Selam arkadaşlar, kanalıma videoma tekrar hoş geldiniz. Bugün beraber parmağımda görmüş olduğunuz kirazlı yüzüğün yapılışını sizlere göstermek istiyorum. Bunun için kullanacağımız malzeme iki farklı renkte ipi dizili kum boncuk kullanacağım. Bu arada iki tane yapacağımız için iki farklı renk olacak. Beyaz ve siyah kullanacağım. Şöyle de arkadaşlar biraz daha iri boncuk kullanacağım. Yeşil ve kırmızı boncuğum var. Bunlar 11'e 0. Bunlar da ipi dizili kum boncuk. Boncuk iğnem var, makasım var ve Naybond'un boncuk ipi var. İpimi iğneme geçirdim arkadaşlar. İlk boncuğum beyaz. Şöyle bir tane alıyorum. Bunu stop boncuğu yapacağım. Aşağıda kaymasın diye. Ve altından bakınız tekrar geçiyorum. Şöyle ipime sabitliyorum. Sonrasında arkadaşlar şöyle birkaç tane beyaz boncuk alacağım. Bu adet önemli değil, zaten çevresini saracağımız için. 5-6 tane alalım. Sonrasında arkadaşlar iki tane yeşil boncuk, iki tane de kırmızı boncuğumu alıyorum kirazlarımı yapabilmek adına. Bunları da yine aşağıya aldım. Boncuklarımı ekledikten sonra arkadaşlar yeşil olan boncuğumun iki tanesinden şöyle aşağıdan yukarıya doğru geçiyorum. Burada kiraz şeklimi bu şekilde veriyorum ve beyaz boncuklarla devam ediyorum. Beyaz boncukları eklerken arkadaşlar size bir sayı vermiyorum. Çünkü herkesin parmak ölçüsü farklı olacağı için siz ara ara ölçerek bu boncukları eklersiniz. Bu uzunluk benim için yeterli. Zaten yüzük parmağım için yapmıştım bir tane. Bunu da eklem yüzüğü olarak kullanmayı düşünüyorum. Şöyle beyaz boncuğumu en baştaki boncuğa ekleyebilmek adına şöyle aşağıdan birleştiriyorum arkadaşlar. Ve tüm boncukların arasından ipimi yürüteceğim. En az iki tur bu şekilde dönmeyi düşünüyorum. Biraz daha tok dursun diye.
İpimi boncukların arasından yürütürken arkadaşlar aralarda düğüm tabii oluşturacağız. Şöyle birkaç tane daha ilerleyelim. Düğümü de göstereyim size. Düğüm atarken de iki boncuğun arasından şöyle iğnemi geçiriyorum arkadaşlar. Üstünden de 1, 2, yok 2 olmadı, şöyle 2. 2 defa dolayıp çekiyorum ve bu şekilde düğüm atmış oluyorum. Şimdi tekrar bir tur daha döneceğim. Şurada tekrar düğüm oluşturuyorum. Aralarda dediğim gibi biraz daha sağlam olması açısından. Şöyle de göstereyim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi çok kısa sürede bitirdim. Şimdi bir tane de siyahını yapmak istiyorum. Bunun için arkadaşlar yine Nylbond'un siyah ipini kullanacağım. Arkadaşlar ipim bitene kadar boncuklarımın arasından geçirdim ve ilk başta bıraktığımız iple yan yana geldikten sonra şöyle bir tane daha düğüm oluşturuyorum. Biraz daha sağlam olması için bunu yapabilirsiniz.
Şöyle de yüzüğümü göstereyim arkadaşlar. Bu arada kenardaki ipi çakmakla çok hafif dokundurarak temizleyebilirsiniz. Şu an yanımda olmadığı için bu işlemi yapmıyorum ama söylemiş olayım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Siyahlı mı beyazlı mı tarafınızı seçin. Lütfen yorumlarda benimle paylaşın hangisini beğendiyseniz. Umarım videom da hoşunuza gitmiştir. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen videomu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz de abone olup yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.